Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yeni bölümündeyiz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber size dünyanın en iyi 5 serverını tanıtacağım. Birine gireceğiz, bir oynayacağız. İlki Prime, beşincisi Prime Games. Şeyi burada zaten sunucu adresi. İçinde Skyblock var. Yani işte yeni güncel yok. İçinde Prison var çünkü yeni güncellenmiş bir V2 yazıyor zaten, o yüzden az kişi var. Şöyle yüklensin. Dördüncümüz HP Hub. İçinde Skyblock vardı. Bir de Factions vardı. Bu da böyle yani genelde fazla bir şey yok. Üçüncüsü Hyperlands. Bunun içinde Skywars, Bed Wars, UHC yani öyle bir şeyler var gördüm. İyi bu da. Yani öbürleri gibi Skyblock'a abanmamış sadece. Bakayım neredeydi o? Hyperlands. Zaten 400 kişinin olmasından. Play Hyperlands mg.net. Sonra ikincimiz Fallantage. Bunun içine bakmadım. İstiyorsanız bunun içine sizlerle birlikte bakalım. Neredeydi o? Fallantage. UHC falan var diyorlar. Sonra arkadaşlar Nether Games sonuncumuz. Onda da bir el oynayacağız bir şey. Ne olursa yani Bed Wars oynayabiliriz. Bekleyelim girsin. Bu serverın da iyi olacağını düşünüyorum. Bekleyelim bir yüklen. Merhaba. <laughs> Basmıyor ki bir türlü yani. Arkadaşlar ben şimdi girmeyeceğim çünkü daha yani iptal yazısı bile kalkmadı. Şimdi Nether Games'e girelim, asıl olan. Tabii yük olursa biraz zor olacak gibi gözüküyor.
Aa, direkt oldu bunda. Olması lazım evet girmesi için. Yani 1.14 1.14.2.50 Broken Lens bug'ını biliyorsunuz, donma. Broken Lens'e girebiliyoruz Microsoft hesapsız. Herhalde bu korsan girişleri kendileri yapıyorlar. Girdik. Arkadaşlar Fall and can report cosmetics source profil teleporter. Şimdi lobby Skywars, Bed Wars, Murder Mystery, Creative Factions fullmuş, Duels, Bed Wars, Squad, Green Team. Oldu az önce anlamadım. Bed Wars, Squad. Şu anda geri sayayım mı? Arkadaşlar bu da Hypixel'in şeyi. Nasıl diyeyim? Hypixel'in MCP. Yani Hypixel CubeCraft Bed Wars'la Egg Wars arasında yarışıyorsa da öyle. Ben kit seçmedim galiba. Ama mesela bir map, yani benim gördüğüm. Şöyle bakalım, ben de ilk defa oynuyorum. Item Shop. Nasıl oluyor bu? Klik. Nasıl yapıyoruz? Allah Allah. Ben bilgisayardakilerle mi oynuyorum? Bir devam edelim. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar nasıl olacak anlamadım ki ben. Benim giremiyorum. Allah Allah.
Neyse biz yine Diamond'ı ne yapacağız bilmiyorum. Hala o tıklamama sorununu anlamadım. He, uzun tutacağız. Anladım right deyince. Blocks. Bu özellik güzelmiş. Şöyle büyüteyim. Şöyle. Biri base'imize geldi. Şunları kırayım. Tamam, egimiz oldu. Ay şey, bedimiz.
Oradan tıklıyorduk. Back diyelim. Tools 20 iron. Arkadaşlar, dediğim gibi oyunun mantığında yani böyle sunucularında ilk defa oynuyorum Hypixel. Yani bu Hypixel'in şeyi, yani görüyorsunuz sağ tarafta Hypixel'in Bedwars'ın aynısı. Şöyle hemen yün kesici alalım. Ve kazma lazım. 10 gold. Az önce gelen şeyden dolayı özür dilerim. Sistemden gelmiş. Yani direkt şey yap işte. Yokmuş. Şöyle ben diamond atayım bunları. Chest'e koymaya gerek yok. Şöyle ben düzenleyeyim burayı. Tamam. Yine bildirim geldi. Pardon. Bloğu hemen kırayım. Tabii kırabilirsem. Bakayım kırmızı.
Sağlam girersem her türlü alırım. Kırmızı da atakta şu an. Aldık Blue GG. Ben buradan Blue'ya gireceğim. Aşağıya gireceğim. Red'e red'e. Arkadaşlar, video böyleydi. Görüşürüz. 14 dakika olmuş. Bay bay.